Onların seçeceği taraf sadece Orta Asya'nın değil, tüm dünyanın geleceğini belirleyecekti. Kıvılcım küçük bir şehir devletinde çaktı. Tang generali Gao Xianzhi, kendisine baş kaldıran Taşkent, yani Şaş hükümdarını barış vaadiyle kandırıp idam etti ve şehrin hazinelerini yağmaladı. Bu zalimlik bardağı taşıran son damlaydı. Taşkent hükümdarının oğlu canını zor kurtararak güneye kaçtı ve Abbasi valisi Ziyad İbn Salih'ten yardım istedi. Abbasiler için bu, Tang Hanedanı'nın bölgedeki yayılmacılığına dur demek için beklenen fırsattı. İki imparatorluk artık savaş ilan etmişti. Ordular bugünkü Kırgızistan ve Kazakistan sınırındaki Talas Nehri Vadisi'nde karşı karşıya geldi. 751 yılının Temmuz ayında on binlerce askerden oluşan iki ordu, tarihin en önemli ama en az bilinen meydan savaşlarından birine başladı.